Sayın Barut.
Sorum Sayın Bakan'a, radyoloji teknikerleri çok dertli ve sıkıntılı. Koronavirüs nedeniyle hasta yoğunluğu yaşanan acil şartlarında filyasyon ve acil şartlarında çalışma içinde olan radyoloji bölümlerinde röntgen odalarındaki çalışma koşulları dikkate alındı mı? Aynı hastaya yapılan çekim sayıları belli mi? Gereksiz tetkikin önüne geçmek için çalışmalar yapılıyor mu? Son bir haftada koronavirüs nedeniyle radyolojiden kaç kişi vefat etti? Ve vefat eden kişilerin aileleri için herhangi bir çalışma var mı? Radyoloji teknikerlerin sağlığını düşünmek için gerekli önlemler alındı mı? Çekim ünitesinde minimum iki kişi çalışıyor mu? Alım sayıları, atamalar artırıldı mı? Radyoloji teknikerleri endişeli, devamlı ölüm haberlerinin gelmesi üzerlerinde baskı oluşturmakta, ailelerine yansıyan psikolojik sorunlar yaşanmaktadır. Acilen bu alanlar düzeltilmeli, atama ve alımları da artırmayı düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.